Belki temiz kem رو بس سوجه نشی بیشتر صد و پیم وزل. Yani بیشتر صد و temiz kem.
Zoncu temiz bu
Leylaka مگل دیگه خودی لیلکا. ما هلی انا اجی دستی متی ملو صبح بعدتی.
Burası Köprücük Köyü. Ben Mesut Algıç. Bu leyleğimiz yaklaşık üç dört yıldır göç haline gelmesi gerekiyor. Normalde kışın gitmesi gerekiyor ama hiç gitmiyor. Bu üç dört yıldır burada kalıyor. Biz köyler elimizden geleni yapıyoruz. Gerekse kasaplardan atık et getirip veriyoruz. Gerekse balık tutup veriyoruz. Bizim köy imamı Allah razı olsun sobayı yakıyor her gün. Onun e, yuvası da ısınıyor. Gördüğünüz gibi de leylek zaten normalde göç etmesi gerekiyor. Kış, kıştır normalde gitmesi gerekiyor ama hiç gitmiyor. E, normalde e, üç dört tane leylek geliyor. Bunlar hepsi gidiyor. Bunlar bir iki tanesi kalıyor. Ama bu sene bir tanesi kalmış. Normalde her sene bu leylekler bizim köye geliyor. Ama bu sene üç dört yıldır bu leylek hiç gitmiyor. Bizim caminin bacasına kendine yuva yapmış. Ee, üç dört yıldır yavruları hep gidiyor. Bunlar kalıyor burada. Ee, bu da bizim bir köyün ferdi oldu artık. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bizim köy imamı da iyi bakıyor. Sağ olsun sobayı yakıyor. Ee, yerini de ısıtıyor. Ya elimizden geldiği kadar yuvasını temizliyoruz.
Temiz
Temiz ki bu. Ki befane hiç mesela ben hey ki ben keyfiye gidiyor ve miçumana.
Merhaba Hudi.
Jora çin ne?